Daha çok bastır böyle, hissetsin arkadaşım. Bastır, bastır. Hep çöp adam çizmeyin, hep farklı şeyler çizmeye çalışın. Elmalar, armutlar, kalpler.
Herkes çöp adam yaptı ama.
Ama saçlı birisi çizdi. Evet, arkadaşımızın çizdiği bir kalp ama hissederek çizdiği bir virüs gibi sanki, değil mi? Farklı bir şey çizdi. Evet. Haydi bakalım, kalemleri alayım. Teşekkür ederim. Anlasın onu. Elma çiziyor desin, armut çiziyor desin. Sırtında bastır, anlasın. Heh. Telefonlarla oynama. Koy onu. Telefonlarınızı koyun. Telefonunuzu koyun.
Doğru mu yanlış mı? Soru burada.
Kitap perisi içeri girer girmez pencere açıp odayı havalandırıyor. Bu cümle doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Ya niye söylüyorsunuz çocuklar?
Doğruysa mavi, yanlışsa kırmızı.
Yanlış.
Bakalım kaç kişi cevap verecek bu soruya doğru.
Dokuz, sekiz, yedi, altı,
Son üç saniye. iki, bir ve sonuçlar.
Oo, kesin doğru yaptım.
Evet. Yanlış. Doğru yaptılar.
Bu yanlıştı. Evet, bir kişi.
Bakalım kaç kişi doğru yapmış?
On beşe bir.
on beş kişi doğru yapmış çocuklar.
On beş. Bir kişi kim?
İyi. Gayet güzel. Hadi.